Şu salgın döneminde en çok ne yapmayı özledin?
Okula gitmeyi.
En çok dışarıda gidip mangal yapmayı özledim ya. Bir rakıyla beraber mangal yapmayı özledim vallahi billahi. Başka bir şey özlemedim yani.
Chat, siz ne özlediniz?
Starbucks çok özledim.
Starbucks.
Özellikle White Chocolate Mocha.
Ablam ben de senin gibi düşünüyorum.
Özlüyoruz, arıyoruz. Bir an önce açılsın Starbucks.
En çok neyi özlediniz efendim şu salgında?
Vallahi müşteri gelsin trip atsın bana, onu istiyorum şu an.
Ne?
Kardeşim en çok camide.
Abi varılan noktaya bak ya, müşteri gelsin trip atsın istiyor.
Cemaatle birlikte namaz kılmayı özledim. Cuma namazını özledim.
En çok neyi özlediniz?
Para kazanmayı çok özledik. Ama bahsedeceğimiz bir şey var. Korkulması gereken 3 harfliler cinler değilmiş, Çinlilermiş.
Ben bu hayatta hiçbir şey özlemiyorum ki. Her gün hayatımı yaşıyorum zaten.
Vay.
Niye beni etkilesin ki?
Yeah.
İbadetinizi yapın, yolunuza bakın.
AVM'de
En nefret ettiğim zihniyet ya. En nefret ettiğim zihniyet. Böyle bir şey yok.
Alışveriş yapmayı özledim. Gratis'e girip alışveriş yapmayı özledim aslında.
200 IQ harbiden ya.
Bizim yapacağımız öncelikle gidip bir ormana kebap yerlemek. Başka bir şey değil yani. Antepliyik biz.
Dışarıda gezmeyi.
Sizi özledim ya. Çok özlüyorum. Sarı mikrofonu çok özlüyorum.
Efendim şu salgın sürecinde En çok neyi özlediniz?
yani?
Hiçbir şeyin tadı yok ki.
Ah be.
Vallahi
Çok kötü bir sahne. Çok kötü bir sahne. Yaktığın harbiden ah be. Ciğer bırakma.
Sanırım biz esnaf olduğumuz için biraz dışarıda müşterileri görmeyi daha çok istiyoruz. Tabii çok özledik ya. Çarşı bomboş, yani etraf bomboş. Tabii böyle olması daha mantıklı. Aslında bir ay boyunca ciddi bir eve karantina süresi verilse bütün sıkıntılar çözülecek diye düşünüyoruz. Eski mesleğim sağlıkçılık olduğu için oradan biliyorum yani.
Aferin
En çok sokaktaki hayvanları beslemeyi özledim. Onlarla ilgilenmeyi ya da tedavi etmeyi vesaire. Bu tür şeyleri özledim.
Bu süreçte en çok neyi yapmayı özlediniz?
Rakı kebap. Aynen, rakıyla kebap. Tabii dışarıda. Balkonda falan değil, evde değil. Dışarıda yani. Yani sahilde değil, direkt bir restorana falan, ocakbaşı olabilir mesela. Bu da reklam almıyorsunuz değil mi?
Reklam almıyorsunuz değil mi diyor.
Neyi özlediniz bu süreçte?
<laughs> Yok alıyoruz canım.
Çam kokusunu özledim ya. Çamları özledim ben. Aynen, çamları özledim.
Efendim en çok neyi özlediniz?
En çok Atatürk'ü özledim.
Bugünlerde.
Evet.
Nasıl yani? <laughs> Harbiden. Abi yemin ediyorum, nasıl yani? Anlamadım ki tam olarak şimdi. Yani nasıl durup dururken?
En çok kuaförleri tıraş olmayı özledik.
Dışarıda eşimle rahat gezmeyi.
En çok neyi özlediniz?
Düşündüğüme göre hiçbir şey özlememişim. Yo, ben çıkıyorum zaten yani, tamam çıkmayalım diyoruz da ben çalışıyorum yani, çıkmak zorundayım. Tokalaşmayı özledik. Tabii sarılmayı özledik. Bak bir elimiz eldivenli, diğer elimi böyle koyuyorum. Bir tane
<laughs> Niye? <laughs> Niye diğer elini öyle konunca ne oluyor öyle şey olunca?
eldivenim var çünkü. <laughs>
Salgın sürecinde
Ya, maskenin çıktığı yere bak.
Diğer elimi böyle koyuyorum. Bir tane eldivenim var çünkü. <laughs>
Dayıcım maske biraz daha aşağısı. Biraz daha aşağısı. Yani tam olarak şurayı kaplayacak şekilde değil de şöyle olması gerekiyor. Biraz şey olmuş o.
salgın sürecinde en çok özlediğiniz şey neydi?
Vallahi salgın sürecinde en fazla istediğim evde oturuyorum ama oturamıyorum. Sıkılıyorum. Sadece bu. İster istemez insan bu.
Ben bir şey özlemedim ya.
Vallahi rap yapmayı özledim. Yani yurt dışında zaten aktif olarak yapıyordum.
Ne?
Bu koronadan dolayı da biraz ara verdim. Sure my nigga just a burnt ama burn motherfucker you deserve to die myself yine God living in a prison piste gibi.
<laughs> Hani bir anda bitirip gibi diyor ya. O çok tatlı değil mi ya?
Şu salgın sürecinde en çok neyi özlediniz?
Gibi.
Vallahi her istediğimi yapıyorum. Hiçbir şey özlemedim. Aynen. Çok rahatız.
Gezmeyi.
Abi ya yemin ederim şu rahatlıkla olmak istedim.
Gezmeyi.
E şu an neredesiniz?
Geziyoruz, yemek yemeye çıktık.
Vallahi işimi özledim.
Hafta sonu geldiğinde maçlara gitmeyi özledik tabii ki. Deplasmanları özledik.
Maske tak.
İki işi gezmeyi özledim daha doğrusu.
Oh dayım.
Muhabbet ölünce dil deme gözden uzağım ya
Oh dayım dayım. Oh.
Meneyim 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 elimde değil.
Gezgin. <laughs> Biri de gezgin meyhane yazmış.
En çok neyi özlediniz?
Efendim parkı özledik, parka geçemiyor. Dün bir şeye şey yaptım, oturuyor parkta adamlar. 6 ekip geldi. Polis ekibi ha. Adamları aldılar. Bir de 3,5 3,5 ceza yazdılar. O adamlar ekmeği bulamıyor. Bir gün yemek götürürsem, şimdi ben götürürsem yemek yerler. 3,5 milyar 6 kişiye ceza yazdı. Ne bu yani? Ne olucu, nasıl?
İçeri mi geçecek bu adam? Dışarı çıkma. Zaten evde virüs var. Evden çıkma. Ev virüslüdür. Temizlik var mıdır evlerde? Yok. Mümkün değil. Ev o zaman ilaçlanıcı, temizlenici, dört dörtlük olucu da kalıcı. Haliyle hasta olur.
Olucu da kalıcın.
Yine de bu çağrılara kulak verelim. Havalandıralım evi.
Ha, kalıyoruz, havalandırıyoruz, kalıyoruz.
En çok sevdiklerime sarılmayı özledim. Çocuklarım uzakta, onları çok özledim.
Abla maskeyi tak.
Gelemiyorlar birçoğu. Hani oğlum Konya'da, orası vahim yani yasak dışarı, yani memleket dışına çıkması. Eşle dostla birlikte olup yemek yemeyi, içmeyi.
Abi can sıkıcı gerçekten birazcık. Ben neyi özledim? Dolandırıldım. Yasak elma, karantina günleri. Bu ne? Bu ne? Yasak elma mı? Nereden çıkarmışım ben onu acaba?